Sami şu sandalyeye kay ablacığım.
Al Sami, hadi bu kutuları
İçine sokuyorsun.
Tamam.
Daha şey ya o zaman şuraya yap, şöyle boyasın.
Sopayı çek. Bu elinle de sarıyoruz. Bugün atık malzemelerden geri dönüşüm projesini yapıyoruz. Gazetelerden, kağıtlardan, soda şişelerinden yararlanarak Afrikalı kadın yapıyoruz. Boncuk süslemelerle, atık takılarla eğlenerek yapıyorlar, boyamayı seviyorlar. Parmaklarını, kaslarını hem geliştirmek için yararlı, gazete kağıtlarını sararken eğleniyorlar. Tablolar yapılıyor, çini yapılıyor, seramik yapılıyor, ahşap, tepsi, cam boyama. Küplerden geri dönüşüm yapıyoruz. Eski küpleri eskiterek, dekopaj işleyerek, üzerine eskitme yaparak, bazı objeler yapıştırarak onu farklı bir projede kullanıyoruz. Al Sami, hadi bu
Bunları yapıyorum. Boyama falan. Böyle gazetelerden bunları yapıyorum. Çok mutluyum.
İçine sokuyorsun.
Gazete yapıyoruz, çubuktan sarıyoruz. Öğretmenler bize yardım ediyor. Boyuyoruz.
Çok güzel, çok güzel resim yapıyorum. Çok güzel tiyatro oynuyorum. Öğretmenler sözümü dinliyorum.